Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ya hep güzel hava diyorduk. Bu sefer arkadaşlar hava bulutlu. Ama olsun, bizim için sıkıntı yok. Elhamdülillah havalar güzel geçiyor. Şöyle bir postalarımızı uçuralım kardeşim. Dur. Kuşçu olmam lazım benim bugün. Bir dakika. Evet, böyle bir sallayacağım bir şey olması lazım. Kuşçular her zaman bir B planına sahiptir arkadaşlar. İyi izleyin bak. Lan postacıyım ya. Tam postacıyım arkadaşlar. Görüyor musun? Bak bak bak. Maşallah maşallah maşallah. Kardeşim direkt memleketi terk ettiler. Direkt görebiliyor musun bak. Bir zoom yapar mısın hocam? Arkadaşlar oğlum nasıl uçtular lan. Biz eskiden bizim Çıksorut semti var arkadaşlar Antep'te. Tam kuşçuların olduğu yer. İyi sallardık bunu. Bir hareketimiz de kardeşim memleketi terk ettiriyoruz. Buradan da bütün kuşçulara artı Mustafa Güzel'e meydan okuyorum. O da bir kuşçu arkadaşlar. Şimdi şöyle ceketimizi giyelim tekrardan. Size gölümle alakalı çok güzel bir haber vermek istiyorum arkadaşlar. Gölümüz pırıl pırıl oldu. Hemen şöyle gösterelim. Bak görebiliyor musun? İstersen altındaki bütün balıkları sayabilirsin. Hatta balıklarımız bak şurada bak, o, o sürüyle geziyorlar bak. Görünüyor mu videoda? Şahane ötesi hepsi. Maşallah diyelim. Allah nazardan korusun. Evet, şimdi nasıl temizledim onu anlatayım size. Şu tankın içinde kum filtresi vardı. Kum filtresi bayağı bir azalmış arkadaşlar. Pislikleri tutamıyordu içinde. O yüzden ilk başta kum filtresini komple temizledik. Ekstra içine kumlar ekledik arkadaşlar. sıfır beş kum, yani sahil kumu gibi en ufak çöpleri, pislikleri tutacak şekilde. Daha sonra taban temizliği yaptık. Ondan sonra şu alandaki yosunları aldık ve düzenli bir şekilde duvarlarımızı fırçalıyoruz arkadaşlar. Yani bunu her gün yapıyorum. Her gün duvarları fırçalıyorum ve ne oluyor? Makine oradan çekiyor arkadaşlar. Yosun falan kalmıyor. Ve suyumuz da böyle berrak şekilde kalıyor. Hatta şöyle bir geçeyim o tarafa. Bak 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 arkadaşlar. Maşallah. Bu bir kısmı şurada da var. Buranın altında da var ama buradakiler çıkmıyor arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Oranın altında da bayağı var. Ama kardeşim şunlara bak be.
Ulan zalimler ne adamsınız lan. Ama gölümüz on numara beş yıldız arkadaşlar. Şurada kuşların yavrularını merak ettim. Bir onlara bakalım hep beraber. Bu arada şu çahçilli iyileşiyor yavaş yavaş. İlaçlarını vermeye devam ediyoruz. Hemen bu tarafa geçiyoruz kardeşim. Bak yumurtayı nereye yapmışlar? Oğlum buraya yumurta olur mu? Tavukların yumurtası arkadaşlar. Hemen buradan selamlar. Çocuklar nasılsınız? Maşallah büyüyorlar. Ya düşünsene. Sen bir kuşsun, senin yuvan yoktur ya. Böyle bir yerde adamlar büyümeye başladı arkadaşlar. Bak onlar da uçtu. Bak görüyor musun? Maşallah maşallah maşallah. Şimdi bir de muhabbet kuşu bölümümüze girelim. Papağan bölümüne girelim. Bakalım orada neler var. Selamünaleyküm. Evet maşallah diyelim ilk başta. Abi çok güzel ilerliyorlar. Yavrular büyümeye başlamış. Ondan sonra diğer yavrular nerede? Bak şu mavi olan yavrumuz arkadaşlar. Diğer yavrular da bak bir tanesi burada. Şu sarıya bakın, çok tatlı. Ve diğer sürprizi yapayım hemen. Şuradaki yavrularımız da büyüdü. Şöyle açayım. Merhabalar. Hatta şöyle bir tanesini elime alayım arkadaşlar. Anam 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 anam. Hele bak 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 şuna bak şuna bak. Daha tüyleri tam çıkmamış. Arkadaşlar ayağına dışkı yapışmış. Oğlum nasıl yapıştırdın lan bunu? Dur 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 dur. Şöyle hemen dışkıyı ayağından alabilirsem of çok iyi olur. Evet. Dışkıyı şöyle çıkardım. Ayağı huzura kavuştu. Diğer yavruyu alıyorum arkadaşlar. Şuna bak şuna bak şuna bak. Sen dur burada. Anam bunun da ayağı öyle olmuş arkadaşlar. Bu yavruyu bırakalım. Bunun annesi yuva yapamadı. İyi bir yuva yapamadı arkadaşlar. Şöyle hemen çıkardık. Bu da kolayca çıktı. Hemen şu tırnaklarını da güzelce temizleyelim. Çok basit çıkıyor bu arada. Zarar vermiyor. Hemen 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 şu budağa bak, şu budağa bak. Ay, dur şu, şu gözünde bir şey var. Heh, onu da temizledik. Seni öpeyim gel. Aa dur şunda da var bak. Bak şöyle tırnağının ucunda arkadaşlar bir şey var. Onu böyle alıyorum. Öptüm ve şöyle yerine koyuyorum arkadaşlar. Burayı kapatalım ve şimdi şurayı açalım. Bakalım buradaki kuşun yumurtaları çıkmış mı? Merhabalar. Şu sevda papağanının yumurtaları birkaç güne çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Muhabbet kuşumuz buraya yine yumurta yapmış gördüğünüz gibi. Evet, kolay gelsin diyelim reise. Bunlar da burada keyifleri gayet gıcır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Oğlum kaç tane sevda papağanı var lan? dört tane yavrumuz var. iki tane anne baba var. İnşallah şimdi iki tane daha gelirse on numara beş yıldız olur arkadaşlar. Evet, şimdi buradan çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle kuşlarımızı beslemeye başlayalım. Gel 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 gel. Gelin bakalım, gelin bakalım. Bu arada bak bak şu sürprize bak. Yavruyu görüyor musun? O da çıkmış arkadaşlar. O da artık meydanlara çıkmış. Ama buranın en güzel yavrusu. Bak görüyor musun? Bildiğin sütlü kakao arkadaşlar. Şöyle bunların önüne yemlerimizi atalım.
Afiyet olsun reisler, afiyet olsun. Maşallah diyelim sizlere. Şöyle bir içeri geçelim. Selamünaleyküm. Reisler kolay gelsin. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyfiniz gıcırdır diye tahmin ediyorum. Abi burada her şey yolunda maşallah. Her şey on numara beş yıldız. Anam dur lan, bu ne? Arkadaşlar. Oğlum bu çahçilli yavrusu.
Ben sana demiştim onlara benziyor diye.
Ana. Arkadaşlar ya böyle bir şey yok ya. Başka bir kuş, yani sarı kanat posta çahçillinin yumurtasına oturmuş. Onun yavrusunu büyütmüş. Aman Allah, şöyle alacağım. Hele dur bir. Oo şuna bak, şuna bak, şuna bak. Oy oy oy. <laughs> Dur hele dur dur. La üçkağıtçı. Sen nasıl orada büyüdün? Hele şuna bak. <laughs> Ya bir de yoruma yazmışsınız. Beni de yanılttınız arkadaşlar. Ne demişlerdi? Sarı kanat, kara kanat posta. Yani siyah kanat posta demişlerdi. Ama çıkan çahçilli. Lan bücür. Çok da güzel çıkmış ha bu arada arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Yani hemen hemen kusursuz diyebilirim bu yavru. Büyüdüğünde belli olur. Şöyle yerine bırakalım. Bak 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 şimdi bak yerine kaçacak bak. Yerler de bayağı pislendi arkadaşlar. Ya şu çıkardı mı acaba yumurtasını ya? Reis. Oo çıkartmamış arkadaşlar. Yavrular inşallah yumurtadadır. Şöyle hemen yemlerini dolduralım. Bu arada daha burada temizliğe başlayamadık arkadaşlar. Yani havalar bir soğuyor bir ısınıyor. Şimdi bu havada yıkarsam burayı hayvanlar mahvolur. O yüzden şimdi hiç riske girmeye gerek yok. Havalar biraz ısındığında güzelce temizleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar en sevdiğiniz kısma geçiyorum. Ares'le beraber büyük bir tavuğu parçalayacağız. Yani ben parçalamayacağım, ben ona getireceğim. O parçalayacak arkadaşlar. Hakikaten yani bir normal köpek gibi değil. Bildiğiniz kurt nasıl yiyorsa bu da öyle yiyor arkadaşlar. Hatta o tavuğu gördüğünde neler yapacağını hep beraber izleyeceğiz. Şok olacaksınız. Ya bir yavru köpek, bir yavru kurt nasıl böyle yapar? Harbiden ben de şaşkınlıkla izleyeceğim onu büyük ihtimalle. Şimdi ben gidiyorum tavukçuya. Güzelce büyük bir tavuk but alıyorum arkadaşlar. Daha sonra geliyorum. Ares'i çıkartıyoruz ve Ares'e böyle hak ettiği tavuğu veriyoruz. Arkadaşlar şimdi İbrahim Bey'in yanına geldik. Bize güzel tavuklarından verecek. Benim böyle kurdumun dişine layık iki tane alabilir miyiz? Birini parçalatmanı rica ediyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir tane tüm alayım, tamam mı? Bir de kartonda alayım. Evet şimdi tavuğumuzu alacağız arkadaşlar. Bir de bir karton diğer köpekler alacağız. Yok haşlanmayacak. Kurtlar haşlanmış sevmiyor. Evet arkadaşlar bir de şöyle diğer köpeklerimize bundan şöyle bir tanesini kaldırsana etli olanı ya. Bazılarında şöyle kenarlarında et oluyor. Arkadaşlar bu arada bunlar iyi hakikaten. Evet kardeş eline sağlık. Eyvallah, görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle hazinemizi getirdik kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bunu böyle bırakalım. Buradan diğer rızıklanması gereken kardeşler var. Şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Siyah köpek neredesin? Gel gel gel.
Gel buraya gel. Bu arada bu köpeğin ismi ne olsun ya? He? Buna bir isim koyalım ya. Siyah köpek demekle olmaz arkadaşlar. Bu yaramaz böyle belediye tarafından da kısırlaştırılmış bu arada. İsmi ne olsun arkadaşlar? Bak. Bak çok nazik alacak. Bak görüyor musun?
Bence zeytin olsun.
Zeytin mi olsun?
Evet.
Ama bunu takipçilerimize sormamız lazım. Zeytin olsun mu olmasın mı? Daha farklı isim önerileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Bade de olabilir. Dişi sonuçta. Bak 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 reise bak. Reis. Al oğlum. Aslan oğlum benim maşallah. Şöyle arkadaşlar. Bu arada bak zeytin, zeytin, aa zeytin mi olsun badem olsun? Zeytin mi olsun badem olsun arkadaşlar.
Zeytin olsun.
Gel. Bak. Bak ne yapıyor biliyor musun? Alıyor oraya götürüyor arkadaşlar. Aferin sana. Şöyle bir gidelim mi? Nereye saklıyor? Ver bir. Bir merak ettim arkadaşlar. Nereye saklandığını görmek istiyorum. Sen buraya mı saklıyorsun? He? <laughs> Bak bak buraya getirmiş. Koymuş arkadaşlar. Bak üçünü de buraya bırakmış. Maşallah. Zeka akıyor maşallah. Daha sonra yemek için öyle yapıyor arkadaşlar. Hemen şuradan inelim. Ulan bunlar da nasıl büyük ya maşallah. Şuna bak şuna. Barut. Aferin oğluma. Barut al oğlum. Oğlum yavaş. Ayı. Artık içeriye geçelim. Bu arada şöyle bir deney yapmak istiyorum. Bu tavuğun poposu arkadaşlar. Tavuğun poposunu ayırdım. Bak şu bunlar da tavuk. Bu arada bu benim, benim civcivdi değil mi? Yıllar önce yetiştirdim. Ben öyle hatırlıyorum. Gel. Bak şimdi bak gel gel gel. Bak. Al. Köpekte ne farkı var? Hiçbir farkı yok. <laughs> Popoyu aldı kaçtı arkadaşlar. Bak şunlara bak gel. Bak. Hop. Oğlum bunlar hem etçil hem otçul. Allah Allah. Şöyle tavuğumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkardık. Bayağı da güzel bir tavuk. Maşallah maşallah. Gel. Gel. Ares. Gel. Anam düşüyordum lan. Al. Bak şimdi bak bak al. Bak al. Ares. Bu arada diğerlerini çıkartmadığım için gelmiyor. Güvensiz hissediyor arkadaşlar. Al Ares. Bak burada güvenli hissediyor. Al. Gel bakalım. Bak bak bak. Şöyle sıkı tutmam lazım. Ares al. Bak şu yaklaşımlara bakın arkadaşlar. Çok böyle sinsice, tamam mı? Tedirgin. Çünkü niye? Carlos abisi yanında değil arkadaşlar. Şöyle yapalım. Carlos çıkartalım mı? Bak şimdi bak bak. Carlos'la beraber hemen kaçtı arkadaşlar. Çünkü Carlos onun abisi. Eğitmeni. Bak şöyle tutmaya çalışayım Carlos'a. Bak. Bak. Aferin. Oo arkadaşlar.
Evet şimdi arkadaşlar kurdumuza veriyorum. Şöyle önüne atacağım. Al bakalım büyük kurda kaptıracak mı onu? Aha vallahi götürdü. Ama korkuyor. Şöyle bir uzaktan izleyeceğiz onu. O yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bak şimdi kaçışa bak. Arkadaşlar şu yemek yemeye baksanıza. Maşallah arkadaşlar maşallah bak. Onu bitirir mi bitiremez mi? Size soruyorum. Sakin ol, sakin ol kurt. Bu arada çok tedirgin. Yani kendini yalnız olduğunda hiç güvende hissetmiyor. Şu an götürüyor. Bak davranışları harbiden tam bir kurt arkadaşlar. İleride bana göre çok büyük bir kurt olacak. Ben öyle hissediyorum. İnşallah yanılmayız. Bu arada tavuğun kanadını yedi arkadaşlar. Tavuğun kanadı gitti. Evet şöyle keyifle izliyorum ben de arkadaşlar. Bu arada Carlos bitirdi. Gel Carlos. Bak Carlos şu küçük eti yiyene kadar arkadaşlar. O var ya içinden geçiyor gerçekten. Şu an üst kısımlarını yemeye başladı. Bu arada gerçekten bir köpek gibi değil arkadaşlar. Yani sakin ve sükunetli bir şekilde yiyor. Ve bir tehlike hissettiğinde gördüğüm kadarıyla o yemeğinden vazgeçip direkt uzaklaşabilir bence. Abi baksana nasıl yiyor ya. Arkadaşlar kurt orada yemeğini yiyor. Yanına bir kamera koydum. Oradan yakından izleyelim, nasıl parçaladığını görmek istedim açıkçası. Şu an afiyetle yemeğini yiyor arkadaşlar. Lan şerefsiz suluğa işedi lan. Lan suluğa iz bırakılır mı? Manyak. Kuşların neyine iz bırakıyorsun? Allah seni ne yapmasın. Şöyle hemen. Ya kardeşim. Manyak mısın nesin ya? Evet bu arada bak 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 ne güzel yiyor bak. Arkadaşlar maşallah. Tabii çok gizemli geliyor arkadaşlar. Oo aldı gidiyor bak, aldı gidiyor. Bakalım büyük kurda kaptıracak mı? Şu an bıraktığı yerden gene aldı arkadaşlar bak. Abi böyle bir şey yok ya. Yani köpekten çok farklı.
Şöyle bir şey yapalım mı? Büyükleri bırakacağım şimdi arkadaşlar. Alabayları bırakacağım. Bakalım onlar varken ne yapacak? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle hemen alabayları bırakıyoruz. Alabayları bırakacağım. Bakalım aralarında kim baskın? Kim o tavuğu alabilecek? Hep beraber izleyelim. Bu arada bedava belgesel işte kardeşim. Yani oradan bir abone olun. Beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Zaten ücretsiz. Bak gördün mü bak Carlos'a bak. Kendi etini ona yar etmedi arkadaşlar. Neyse gel şimdi diğerlerini çıkartalım. Bak kurt orada etini yiyor arkadaşlar. Saf oğlum, saf oğlum, bırakma onu. Bakalım oradaki tavuğu kim bulabilecek arkadaşlar. Kurt gitti oraya. Oo bak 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 bak. Aman Allah bak. Sultan da bak çok üçkağıtçı. Alırsa onu helal olsun bak. Abi iyi yaklaş bak. Bak nasıl alacak onu. Aldı. Vallahi aldı. Kurt orada etini yiyor arkadaşlar. Hoppala. Oo, oğlum. Oğlum bu ne lan? Maşallah arkadaşlar. Devasa olmuş var ya. Bu arada Sultan var ya çok uyanık bir köpek arkadaşlar. Aslan mı aldık, kaplan mı aldık, köpek mi aldık? Bak. Bak bak bak. Oo, yarısı gitti arkadaşlar. Yarısı gitti. Bak aldı gidiyor. Bak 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 bak. Şu an bayağı bir değişik sahneler oluyor. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin sana. Bak. Carlos'a bak. Sultan oraya çöktü. Bu arada Carlos az önceki oyuna düşmeyecek bence. Taviz vermeyecek. Ama nasıl bir manzara? Düşünsene kurt var. Yani alabaylar var. Küçük bir tane köpek var. Kardeşim her ırktan burada var maşallah. Ama buraya Lucky'yi çıkarsam, Rambo'yu çıkarsam ortalık yıkılır. Yıkılır ama ortada köpek de kalmaz. Bak baba bu sefer gitti arkadaşlar. Bu arada bu kardeş de yemeye devam ediyor. Aferin oğluma. Neyse şimdi diğer köpeklerimizi bekletmeyelim. Onlara da aldığımız diğer tavuklardan verelim arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar Carlos'a. Sultan sana yemek mi vereyim gel. Kukileta. Bekle kızım. Aferin sana. Oğlum sen nasıl köpeksin ya. Evet şöyle arkadaşlar alalım. Alalım hepinize. Şöyle bir dağıtıyorum arkadaşlar. Bak kurt parçasını aldı. Cookie de aldı. Şöyle biraz daha alalım. Bunu bu arada öyle bahsettiğim gibi arkadaşlar keyfine böyle ağızları tatlansın diye veriyorum. Mamaları mevcut. Evet güzel bir görsel oldu arkadaşlar. Tepkilerini görmüş olduk. Sizce Ares buranın gelecekteki lideri olur mu olmaz mı? Size sormak istiyorum. Bence lider olamaz ama yani üç numara olabilir arkadaşlar. üç numaralı lider olabilir. Bana göre birincisi bu kardeş olacak. Poyraz olacak.
Buranın kralı olacak, lideri olacak. Öyle düşünüyorum. Dişilerde de Lucky ile Sultan yarışacak arkadaşlar. Ama hangisi lider olur bilmiyorum. Çünkü Sultan da çok kıskanç ve çok baskın bir köpek. İkisinden birisi lider olacak bence. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Şerefsiz Lucky suya girmiş arkadaşlar. Suyu mahvetmiş. Neyse sıkıntı yok, temizlik vakti geliyor zaten. Son olarak şöyle hasta olan çahçillimizin ilacını verelim. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, bu arada biraz yem yemeye başlamış. Şöyle hemen şuradan bir D vitamini var arkadaşlar. D vitaminini ağzına sıkacağız. Evet, bu tamam. Bir de şu ilacı veriyoruz arkadaşlar. Şöyle bismillah deyip damlattık. Oh, şifa niyetine. Bu da tamam. Reis bak sakın öleyim deme, tamam mı? Ama toparlıyor. Diğer günlere göre gayet iyi olmuş. Bence daha da toparlar arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Keyifli güzel video oldu. Kurtlar yine ziyafet yaptılar. Siz de keyifle izlemişsinizdir umarım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.